Direnen emeklinin olacak.
Emekliler sokağa indi. Emekli maaşlarının yetersizliğini haykırdı. Yaşam koşullarının kötüleştiğini vurguladı.
Yaşam sadaka değil, insanca yaşam.
Tüm Emekli Sen üyeleri çok sayıda emekli vatandaşın katılımıyla sadaka değil insanca yaşamak istiyoruz sloganıyla belediye meydanında toplanarak hükümete seslendi. Daha sonra yağmur altında İzzet Baysal Caddesi boyunca ellerinde taşıdıkları pankartları ile Kardelen Meydanı'na kadar yürüdüler. Tüm Emekli Sen Bolu Temsilciliği adına açıklama yapan Lütfiye Özkan, ömürlerinin geri kalan kısmını huzur ve refah içinde adil ve demokratik bir ortamda geçirmek istediklerini söyledi.
Yıllarca çalışarak hizmet ve mal üretip ülke ekonomisine katkı sunan emekliler, ömürlerinin geri kalan kısmını huzur ve refah içinde adil ve demokratik bir ortamda geçirmek istiyorlar. Ama AKP iktidarının yarattığı ekonomik kriz en çok emeklileri vurdu. Düşük emekli maaşlarına mahkum edilen emekliler ek iş yapmak zorunda kalıyorlar.
Özkan, emeklilerin pazarlardan topladıkları atıklar, fırınlardan aldıkları bayat ekmeklerle geçinmeye çalıştıklarını belirtti.
Çalışamayacak durumda olan emeklilerse sadakaya muhtaç duruma düştüler. Pazarlardan topladıkları atıklarla, fırınlardan aldıkları bayat ekmeklerle geçinmeye çalışıyorlar. Oysa bu emekliler en az 25 yıl bu ülkeye hizmet ettiler. Emeklilikte rahat edebilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödediler. Aldıkları maaşı da ödedikleri primlerdendir. Devleti yönetenler ise maaşlarımızı sanki kendi ceplerinden veriyorlarmış gibi emeklileri devletin sırtında yük olarak görüyorlar ve gösteriyorlar. Biz bu zulmü hak etmedik. Kimseden sadaka beklemiyoruz. Bedelini peşin olarak ödedik. Ömrümüzün sonbaharında insan onuruna yaraşır şekilde yaşamak istiyoruz.
Emeklilere çağrıda da bulunan Özkan, yerel seçimleri de hatırlattı.
Bizi sefaletten kurtaramayan, çoluğumuzun çocuğumuzun eline muhtaç bırakan ya da ilerleyen yaşımıza rağmen çalışmaya mecbur bırakanları iyi tanıyalım. Asıl pahalılık 31 Mart seçimlerinden sonra görülecek. Bunu bilelim. Ülkemizde 15 milyon emekli var. Gücümüzü bilirsek oylarımızla iktidarı bile değiştirebiliriz. Gelin birleşelim, Emekli Sen'de örgütlenelim. Önümüzde yerel seçimler var. Bu seçimlerde seçilecek yerel yöneticilerin emeklerini görmesini sağlamalıyız.
Lütfiye Özkan, emekliler için taleplerini sıraladı.
Belediyeler emeklilere uygun sosyal tesis yapmalı ve kendisi işletmelidirler.
Ücretleri emeklilere uygun olmalıdır. Emeklilere bakım evleri, huzur evleri yapmalıdır. Emekliler otobüslere ücretsiz binmelidir. Sağlık kontrolü, muayene ve tedavi giderlerinin emekli maaşlarından kesilen katkı payı kaldırılmalıdır. Hastanelerde yaşlılık bölümleri açılmalıdır. Temel gıda maddeleri ile elektrik, su, doğalgaz faturalarından KDV kaldırılmalıdır. Emeklilere yılda 4 kez maaş tutarında ikramiye verilmelidir.
Açıklamanın akabinde bir araya gelen emekliler sloganlar atarak ses yükselttiler.